Merhaba değerli arkadaşlar. Aydın Didim Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Belediyenin üst tarafında. Burada 4 tane daire var. 2 tanesi zemin, şu görünen kat, yani garajın üstü 3+1 ayrı mutfak. Her biri 600 bin TL. Onun üstünde de 2 tane daha var. Onlar da 3+1 ayrı mutfak. Onlar da 650 bin. Yani zemin 600, zemin üstü 650 bin. Peki bu bina nerede? Bu bina belediyemizin üst tarafında. Didim belediyemizin üst tarafında. Efendime söyleyeyim, bu hastaneye yakın. Altınkum'a da 2 kilometrenin üstündedir. 2,5 kilometre diyelim. Siz yine 3 deyin. Böyle şey yapmayın, renklendirmeyin. Bu binayı ayrı kılan nedir? Kapalı otoparklı oluşu. Lokasyonu çok iyi. Birazdan evlerin içine de bakacağız. Evet, böyle garajını gösterelim size sevgili arkadaşlar. Şimdi dün size 105 bin euroluk 2+1 daireler gösterdim değil mi? 105 bin euro ufak ufak daireler. Burası da bak büyük, işte 3+1 600 bin TL. Evet arkadaşlar, yani değişkenlik gösteriyor. Kimi gider Adana, Urfa yer, kimi de gider işte bu deniz ürünleri acayip acayip bir şeyler yer, ona deli paralar verir. Bu ev de öyledir. Yani şimdi adam biri restoranta gider, der ki efendime söyleyeyim bana Adana, Urfa, kuru fasulye, döner getir. Biri de ismini bilmediğimiz deniz ürünleri yer. Ondan sonra doyurucu da olmaz. Mesele bu yani. Konutlarda da bu. Al normal bir şey, herkesin yürüdüğü yoldan yürürsen kolu komşu işte bunlar elbiseyi balkona asıyor, bunlar bilmem bozuk konuşuyor demesen al buralarda çok. Şimdi sen hem böyle entel dantel istiyorsun, hem denize yakın istiyorsun, hem de ucuz olsun istiyorsan o zaman <laughs> yani iş değişiyor. Anlatabildim mi bilmiyorum işte, biraz karıştırdım. Evet sevgili arkadaşlar, kapalı garajımız burada ve affedersin Ejder, beni göster ve şu girişte, orada da binanın girişidir. Şimdi biz telefonumuzu kapatacağız, oraya gireceğiz. Oradan tekrar bunu ekleyeceğiz. Hadi gidelim. Evet, binamızın girişindeyiz ve 600 bin TL'lik dairemizin içine giriyoruz değerli arkadaşlar. 600 bin TL. 600 bin TL sevgili arkadaşlar. Gel babacığım. Oraya bir metal koymuşlar. Daha rahat. Evet. Asansörlüdür binamız. Gerçi biz altımızda kapalı garaj var. Altımızda kapalı garaj var. Burası asansör. Ve geldik, geldik, geldik. 1, 2, salon. Evet. Bu koridorumuz değerli arkadaşlar. Koridorumuz. Burada da bir banyo var. Gel babacığım. Oda 1. Bu ev 600 bin TL. Oda 1. Didim Cumhuriyet Mahallesi'nde belediyeye yakın, cumartesi pazarına yakın, sağlık ocağına yakın, hastaneye yakın, Altınkum'a 2,5 kilometre. Şehrin bütün kamu kurum ve kuruluşlarla iç içedir. Evet, bu da ikinci oda. Pardon, affedersin. Evet.
Zaten arkadaşlar yani bazıları gözü kara, diğer odayı da gösterelim. Bazısına da ne göstersen yine bakar, yine şey olmuyor. Dolayısıyla hani siz burada anlamadığınız bir şey varsa biz size tekrar dilerseniz görüntülü de sunarız. Görüntülü de sunarız. Önce bir karar verin, ben beğendim, burayı alayım. Ondan sonra görüntülü de sunabiliriz sevgili arkadaşlar. Burası da evimizin banyosu. 600 bin lira, 600 bin lira. Sembolik basit bir pazarlık olur. Ben size söyleyeyim. İşte 500 olmaz mı? 550 olmaz mı? Valla olmuyor. Evet. Sevgili arkadaşlar, ne ben sizi yorayım ne siz beni yorun. Mutfağı da göster, ayrı mutfak 600 bin lira. Bu da 600 bin TL'lik dairemizin, evimizin mutfağı. Dairemiz, evimizin mutfağı. Tamam geç, mutfağı da gösterdik. Salonu göster sol tarafta, sağ tarafta. Evet. Değerli arkadaşlar, bu da buranın salonu. Bunun üstünde de 650 var. 650 bin. Bir de bunun üstünde var. Tamam. Burayı da şey yapayım. Pardon, affedersin. Sevgili Şuayb Bey. Ho ho. Evet, bu da salonumuz ve koridoru bir daha göster, kapı mapıları. Şimdi bir de üstü çıkaracağız. En üstü göstereceğiz. Üstü de göstereceğiz. Sevgili Ejder Bey. Şimdi burayı da böyle yap. Ondan sonra üstü gösterelim. Bu da 650. Aslında az önce bununla her şey aynı. Bu biraz daha yüksekte olduğu için. Diğeri de aşağıda değil. Ama bu biraz daha iyi. Bu 650. Bunun altı 600. Bu 650. Bunun altı 600. Bu 650. Bunun altı 600. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi bu da oda 1. Oda 1. Burada da bir balkon var. Bu oda 1. Evet, bu altındaki 600'lü, bu 650 bin. Sevgili arkadaşlar, bu da oda 2. Oda 2. Alttakinin aynısı. Bu biraz daha tepe havadar. Köşe başıdır bu ev. Altı da köşe, bu da köşe. Oda 3'ü gösterelim. Oda 3'ü gösterelim. Oda 3. Üçüncü oda sevgili arkadaşlar. 650 bin. Bunun altı 600. Yani bu ondan biraz yüksektir diye. Bu da banyosu. Altı gördünüz. Bunu da gösterelim.
Sonra hani ben dün 50 metre, 60 metre daireler 105 bin euro, işte 150 bin euro arasında dediğim gibi onları sundum. Bugün bunu sunuyorum. Mutfağı da göster. Şimdi bu büyük. Şimdi dediğim gibi ben az önce söyledim. Bazı bir restoranta gidersin. Biri Adana, Urfa kebap mebap yer, döner yer. Biri de ismini bilmediği deniz ürünleri yer. Ondan sonra hesap böyle gelir. Gider yani. Bu da böyledir. Yani şimdi benim gibi hani şey yaparsanız bu da sevgili arkadaşlar salonumuz. 650 binlik evimizin salonu. Önde de balkonu var. Bunu da YouTube kanalımıza ekliyoruz. Ve size arz ettik. Sevgili arkadaşlar. Evet. Bu da 650 bin. Böylelikle size sunduk. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.